Ee, evet, burada bütün her her dakika mailleri gönderiyorum ben. Şöyle bir mail var. Bunu doldurmamız lazım. Bayağı bir güçlü katılım da olacak zannediyorum. Ben de geliyorum, Ahmet de geliyor. Davut, Burak gidiyor, sen gelmiyorsun. Hadi ya. Hadi ya, helal olsun. Evet. Bravo. Hocam geliyor musun?
Ayfer'e gezmek dedim mi? İzine gerek var mı?
<laughs> Ahmet, T V'yi duydun mu hocam?
Aa.
<laughs> Mail attım ona ben. Herkese mail attım. Ben bir tane kendim, kendim örnek çıkarttım.
Geçen çok kalmışım, çıkmamışım.
Yani herkesin de maili var.
Onun için boşa oturdum bu sefer.
Çıktı var.
Belki dedim çıkarım.
He, isterseniz verebilirim tabii.
Boynum uzamış böyle bakarken.
Zeki, ne olacak bizim partinin hali oğlum?
Erdal abi geçti gene.
Şöyle şey içinde birkaç afiş yapacağım. Sayfalarımızda Rotary sayfası da yer alıyor. O da çok hoşuma gitti. Çünkü Rotary sayfası bu sene bayağı bayağı bir yer, yer aldık. Ee, bir de bir etkinliğimiz daha var. on Mart'ta kadınlara yönelik semineri için hazırlıklarımız devam ediyor. Ee, ona da şöyle bir afiş hazırlıyoruz ama tabii bunları da geliştireceğiz tabii. Ee, kanserle
bin dokuz yüz beş yılında yirmi üç Şubat'ta Perşembe günü, bizim de bugün Perşembe günü, yani yüz yedi yıl önce bugün kuruldu. Bunu beş arkadaş, Polaris'in önderliğinde beş arkadaş böyle bir kulüp kurma fikri oluşuyor. Aslında kulüp kurma fikri bugünkü gibi insanlığa yardım etmek, insanlık için çalışmak falan değil. Amaçları böyle bir kulüp kurmak, tanışıklığı arttırmak, onu sonra yaymak, Chicago bazında yalnız olay sadece Chicago için düşünülüyor. Dolayısıyla bu arkadaşlar birbiri arasında güvenli ticaret yapmak. Polaris avukat, diğer işleri o yapacak. Birisi kömür tüccarı, kömürü ondan alacağım. Yani tavuğu benden alacaksınız. Avukatınız Selçuk olacak. İşte dişçiniz. O zamanki zaman inceleyen sosyologlar ve gazete küpürlerine göre e, Chicago'da tamamen çetelerin hakim olduğu, işte sürekli cinayetlerin işlendiği, kadın ticareti, uyuşturucu ticareti, çocuk haklarının çok ihlal edildiği bir ortamdı. Yani tabiri caizse kan gövdeyi götürüyor. İnsanlar bu arada New York Çeteleri diye bir film var.
evet.
Evet, evet.
Arkadaş, eski arkadaşlarım hatırlar. Ee, bu Titanic filminde başrol oyuncusu bir genç oynuyordu.
Caprio.
Leonardo DiCaprio. Ee, oradaki ev ortamı hatırlarsanız dediğinde Uluslararası Başkan, ismini unuttum, serbest bir vakfı kuran, neydi ismi? Gelişiyor Rotary.
Uluslararası Başkan, şimdi resmi de gözümün önünde ama hatırlamıyorum ismini. E, diyor ki Rotary'nin bir vakfı olmalı artık.
Archie, Archie bir şey
Archie Clamp, Archie Clamp.
Archie
Bravo. Archie Clamp. Aslında Archie Clamp hayatı yoksulluklarla geçmiş, doğrusu okula bile gidememiş ama başardığı çok başarılı. Ve bin dokuz yüz yirmi iki konvansiyonunda Uluslararası Rotary adını alıyorlar. Ve Rotary çığ gibi büyümeye başlıyor. İnsanlar o yıllarda çok ilgi gösteriyorlar ama bin dokuz yüz otuz yılına geldiğinde e, dünya biliyorsunuz o yıllarda büyük bir felaketle e, General Franco, işte Hitler, Mussolini kulüplere izin vermiyor. Ve kulüpleri kapatıyorlar. Aynı anda nedendir bilmiyorum Uzak Doğu'daki kulüpler de kapanıyor. Ve buradaki Rotary faaliyetleri yasak. Demokrasiyle beraber gelişiyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Niye yapman lazım hocam?
Şükrü abi üzülme.
Sen başkansın.
Hadi ya.
Sen geçeceksin.
Çalış senin de olur.
Sen geçeceksin.
Vallahi ben ilk defa ya bunu.
Hayır abi geçsen şöyle ortaya.
Hadi bismillah. Hadi bismillah de.
Kaç kişi kaldı?
Nasıl yapsam acaba hocam ya?
Başkan bir saniye, bir saniye.
Kurucu başkanı.
Hadi.
Evet, bakınız böyle bakıyoruz.
Demir bizi yapmayın oğlum.
Böyle bakıyoruz başkan, böyle bakıyoruz. Evet, evet.
Bravo.
Hadi gezdirin gezdirin biraz. Gel gel gel.
Tamam.
Gel bakalım.
Hayır abi.